Merhaba, bu son dakika bir gelişme oldu arkadaşlar. Son dakikada denize gitme kararı aldık. Tabii şimdi değil, bugün değil. Arkadaşımlar bugün denize gitti. Biz soğuk diye gitmek istemiyorduk dostlar. Daha böyle deniz soğuktur yani ısınmamıştı. Öğrendiğimizde suyun sıcak olduğunu öğrendik ya biz de denize gitme kararı aldık. Oh! Önce arkadaşlar denizde ne giyeceğim? Yani mayomu koydum çantama, hatta göstereyim. Şu şekilde bir mayom var. Altlı üstü. Bunun altı da şu şekilde. Belki bilmiyorum başka mayo alırsam ama bunu giyeceğim. Daha yeni aldım bunu. Neyse, ekranda sarı duruyor iç kısmı. Aslında bembeyaz ilk bunu giyerim. Yani denizde bunu giyeceğim. O yüzden bunu çantama koyuyorum. Benim çantam da ayrı oluyor. Bir de giderken şöyle crop giyip gideceğim. Böyle bir crop giyeceğim. Yanıma bir de yedek beyaz crop alacağım. Onun için kombinleme yapmam gerekiyor. Bunları hemen iki şortumla. Şöyle beyaz crop'um ve sarı crop'um var. Ve bu iki crop'un altına iki tane yeni şort aldım. Bu şekilde böyle mor üstümle aynı, bunu geçen sene giymiştim. Nike'dan almıştık. Bir de böyle simli var. Anneme de aldık, babama da aldık hatta. Şimdi hangisini alsa hangisi, o ikisinin de olmayacak ama yani yeni aldığım şortu giymek istiyorum. Şöyle belki bu olabilir. Sonra şöyle bu da olabilir. Bununla bu olur okey ama bununla bu olmadı. İşte bunun altına bu olmadı. Üst iyi, alt da iyi ama bunun altı olmadı. Bir şey. <gasps> Buldum. Yemin ederim enayiyim. Yeni aldığım takım vardı benim. Takım giyerim daha iyi. Arkadaşlar ben şöyle bir de takım almıştım. Bunu giyerim. Spor için almıştım ama o da bence denize giderken uygun. Bir dakika tersine. Şöyle bunu da takım almıştım yeni. Ben enayiyim. Yemin ederim bunu böyle giyerim altına. Üstüne de üstüne giyerim. Ama sarı daha güzel uyar. Şöyle yaparım. Giderken böyle bir altlı takım giyerim. Yanıma da yedek kıyafet alırım. Biz belki arabayla gideceğiz. Amcamlarla gidiyoruz arabayla. Yani karşımda olduktan sonra yani böyle uzun saatlik yollar otobüsle falan çekiliyor. İlk kararım şu. Şu gösterdiğim takımı giyerek giderim. Yanıma da yedek kıyafet alırım. Şöyle bir mor alt, bir de mor üst, ay sarı üstüm. Bu da okey. Şu hemen yanıma yedek başka bir şey alabilir miyim?
Bir tane de ilk çamaşır alayım. Okey tamam. Tamam. Bunlar çıkışta yemek için lazım olursa diye. Sonra gelelim en önemli kısmı. Kremidir, makyajıdır. Tabii ki de kolonya. Yani şimdi arabada gidiyoruz ama ne olur ne olmaz. Şöyle saç için bir şampuan, kuru şampuan, saç bakım ürünü. Ben kolluk simit alacağım ama kendime değil, kuzenlerime. Yine aynı şekilde tarak. Yani çıktığımda orada yıkandığımda saçımı taramayacağım mı? Çok ses çıktı düşünce ya. Bir de benim şu an ben yan odamda karşıma ses yapmamam gerekiyor çok. Şapka hangisini almadık? Ya otele falan gitseydim şunu alırdım yani yanıma. Yani şimdi şezlongda falan güneşlenirken bir bu uyar. Bir öyle şu şekilde. Ha kafam. Ama şimdi yani bunu takınca da şey gibi duruyor. Mesela zengin çocuklarıymış gibi. Yani zengin olsanız bile saçma duruyor biraz. Anlayamadım. Kararsız kaldım. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir soruşturma yapıp geliyorum. Yani hangisi takıp takmama kararında kalıp geliyorum. Anneme sordum. Annem dedi ki bu abartılı olur dedi. Yani otele gitseydin al yanında dedi ama da ya ben de istemiyorum zaten bunu. Otele falan gitmiyoruz zaten. Otelde kalırsak hiç bilmiyorum da o tarz ayarlama yapmadık. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Aslında siyah şapkam da var ama pembesi daha iyi gider yani. O mayanın üstünden pembe daha iyi gider. Bu yani. Dünden de ama ay yakın. Tam bu. Bunu giderken takarım zaten. Şu an o dursun, çantamın kenarında takarız onu. Bu kadar sanırım. <laughs> Bakıyorum yani güneş kremi falan getirmedi. Onları da koyayım sizin karşınızda. Geldim. Ben böyle bir tane güneş kremi almıştım. Elimden yeni geldi. Tabii bunun Nivea'lar falan gelir de yani önceden aldım. Ve ben kendim böyle denizden çıktığımda işe yarıyor. Böyle yıkanacağım zaman vücuduma sürüyorum. Bunun içinde güneş kremi, sabun var. O yani. Onu da koyuyorum tabii. En gerekli olanı bu. Tabii yedek şampuan falan annemler oluyor. Onlar ben sırtımda ağırlık olmasın diye şu iki tane. Tabii saç kuru şampuan koydum, gördünüz. Güzel kokuyor ama. Arkadaşlar keşke yanında olsaydınız, kokusuna yemin ederim bayılırsınız. Yeşil olan çok güzel kokuyor. Aşırı derecede güzel kokusu var.
<laughs> Ben normal hayatta da böyleyim gerçekten arkadaşlar. Normal hayatta da bu şekildeyim. Böyle mesela oturuyorum boş boş böyle telefona bakarak oturuyorum yani sıkılıyorum. Bir de çekerken sıkılan insan artık ne yapabilir? De makyaj falan yapıp gidelim. Sanki gitmeden önce böyle nasıl neler aldığımı yine çekeceğim. Bu böyle kısa bir video. Ve benim şöyle bir kutum var. Oh, makyaj çantam ama içindekini boşaltırız. Ses çok çıkacak. Aslında şu an içinde bunun kalem kutu var. Aslında makyaj çantası bu. Hem de böyle renkli keçeli kalemlerim, silgilerim falan var içinde. Hemen bunu çıkartayım geleyim. İçinde diğer eşyalarımı da koyarız. Geldim içi böyle bomboş, hatta şuna karar verdim. Şöyle bebek kolonyası, kremlerimi falan onun içine koyayım dedim. Dün gösterdim hatta minik kremim de var. Nerede o? Ha. Şöyle ben bunu da yanıma alayım yine. Ama denize giderken otele gidiyormuş gibi hazırlanıyorum. Tabii otele giderken doğa evin içinde böyle bir hafta iki hafta önceden hazırlık başlıyor arkadaşlar. Bizim evde çok eşya var yani. Kıyafet konusudur. İki çanta yani. Hemen hemen bir çanta ben, bir çanta annem, bir çanta babam. Üç kişi, üç tane çanta hazırlanıyor yani. Üç bavul hatta, çanta değil bavul bavul götürüyoruz yani. Çanta götürecek halde değiliz. Denize gitmiyoruz ya, böyle bir krem. Sonra diğer kremim. Dayının şeyim. Sonra ben bir de fotoğraf çok çekiliyoruz biz. Olmaz olması lip gloss'umdur, rujumdur. Eksik etmem yanımda. Durun, o burada değil. Şurada. Ya şu pembeleştiriyor. Bakın şimdi. Böyle pembe renk olduğu için bunu da alıyorum. Fotoğraf çekerken sürüyoruz, doğal oluyor. Yanar falan yapıyorum, çok güzel oluyor. Ne unuttuk? Yedek toka. Neyse tokayı da sonra alırım artık o gün. Ha, şöyle bir tane toka koyayım yine. Çiçekli toka koyayım onun içinde de. Böyle bir tane kutu da böyle. Ön kısmı gidiyor. Tabii suyu kendime su alıyorum. Onu da göstermem yani suyu da nasıl olduğunu. Bu kadar. Koyacağım şeyler bu kadar. Ya bir de çantamı şöyle kapatıp göstereyim. Şu şekilde oluyor. Şapkayı nereye koyuyorsun derseniz ben şöyle yapıyorum. Şöyle ben alırım. Şöyle kenar kısmı, en uç kısmına şöyle alırım. Sıkıca tuttururum buraya.
Olur biter. Biz bir de şey yapıyoruz böyle 10 yaşına kadar çocuklar para olduğu için ben de tam 10 yaşı geçmiş 11 yaşımdan gün aldığım için benden de para alıyorlar. Ben de hatta yengemler paralarını verdiğinde ben oradan kaçamak geri veriyorum. Annemler iki para veriyor. <laughs> Bu kadar. Gerçekten bu kadar. Arkadaşlar gideceğimiz deniz belli değil. Büyük ihtimal Gümüldür'e gideceğiz. Yani öyle bir şey olacak. Çünkü ben başka deniz sevmiyorum. Amcam belki başka denize götürürse ben kendim oradan çıkarım. Yani şöyle şimdi gideceğimiz deniz Gümüldür. Tam net belli değil. O gün belki gittiğimizde bir sütere atarım denizde. Yine dediğim gibi denize falan gittiğimizde arkadaşlar ben her denize gittiğimde sütere atmayı unuturum. Artık atacağım YouTube'dan. Arkadaşlar eğer o denizdeyseniz beni bulun ve benimle fotoğraf çekilmek için yanıma gelebilirsiniz. Hiç utanmayın. Gerçekten hiç utanmayın. Gelin. Fotoğraf, bol bol fotoğraf çekiliriz. Zaten arkadaşlar yaşımda bir insan falan bulursam onunla arkadaş oluruz. Yani yaşımda olmasına gerek yok. Yani her takipçim benim içindir. Benim için her takipçim benim için bir melektir. Hatta onu da koyalım hemen kutumuzun içine. O yüzden yine diyorum dünkü videodan sonra kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Like atın, bildirimleri açın, yorumlara yazın istediğiniz başka videolara, içeriklere. Arkadaşlar bunu diyorum ama siz yazmıyorsunuz. Utanmayın, yazın. Ha, bu kadar. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Ha bir de bildirimler açın çanlarımızı, bildirimlerimize. O yüzden size öpüyorum. Deniz günü ya denizde önce de bir video falan atarız yani daha bitmedi. O gün geldiğinde storylerimi komple izleyin, bütün videolarımı ve buluşalım, kavuşalım. Öpüyorum. Bay bay.